Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri karşısında kendi kanaatinden çok rahatlıkla vazgeçiyordu. Sahabi. Amvas'ta veba sahabiyi kılıçtan geçiriyor, kırıp geçiriyor. Hazreti Ömer o gün oraya kadar gelmişti. Ordunun başkumandanı Übeyde ibn-i Cerrah, Aşere-i Mübeşşere'den. Allah Resulü Necran Hristiyanlarına emin bir insan istedikleri zaman kalk ya Ebu Ubeyde demiş, size hakkıyla emin olan bir insan gönderiyorum demişti. Hristiyanlara. Emin. Emniyetin, vefanın peygamberliğe ait bir manada, peygamberliğe ait bir mana, bir hakikat tam temsilcisiydi. Ve Hazreti Ömer de kardeşimdir, şeref duyardı. Yaralı olduğu dakikalarda da Ebu Ubeyde olsaydı, hayatta olsaydı onu tavsiye ederdim derdi, dedi. Oysa ki o gün Hazreti Osman vardı, Hazreti Ali vardı ama Hazreti Ömer'in ölçülerine göre gözü dolduran bir insan Ebu Ubeyde'ydi. yirmi beş sene Müslümanlığı tanıması üzerinden otuz sene geçmişti. Fakat dünya hadiseleri onda en ufak değişiklik meydana getirmemişlerdi. Yine çadırına Ömer içeriye girince Allah Resulü'nün hanesine giriyor gibi gözyaşlarını tutamamıştı. Kum üzerinde oturmuş, yayını okunu yapan bir insan görmüştü başkumandanı. Hiç değişmemişti. Ağladı, dünya herkesi değiştirdi ama seni değiştiremedi Ebu Ubeyde demişti. Ebu Ubeyde buydu. İşte son Amvas'ı veba hastalığı kırıp geçirirken yine oraya kadar gelmişti. İçeri girsek mi girmesek mi diye tereddüt ediyordu. Girecekti. Ebu Ubeyde vardı. Bir taraftan da içtihadıyla böyle hastalık olan yere girmemek esastır diye düşünüyordu. Neden sonra Abdurrahman bin Avf geldi. Dedi ya emrel müminin, ben Resul-i Ekrem'den işittim şöyle buyurdular. İzâ semi'tum bi ardin felâ takdemu fîhâ ve izâ kuntum ve izâ vaka fi ardin ve kuntum fîhî felâ tehrucu firâren min. Bir yerde veba olduğunu duyarsanız oraya girmeyin, adım atmayın. Takdemu sözüyle anlatıyor. Bir adım atmayın. Siz bir yerde vebaya maruz kalırsanız başka yerlere vebayı taşımamak için bulunduğunuz yerden kaçmayın, yaygınlaştırırsınız. Meselenin tıp açısından, hıfzı sıhha açısından tahlili ayrı mesele, ben onu arz etmiyorum. Seyyidina Hazreti Ömer, madem Resul-i Ekrem yine ümmetin eminlerinden birisi olan Abdurrahman bin Avf'ın naklettiği bir hadiste vebanın bulunduğu yere girilmeyecek, vebanın olduğu yerden de dışarıya çıkılmayacak, karantina esasını getirmiş koymuş. Öyleyse bize buna uyma düşer dedi. İçi cayır cayır yanıyordu. Ebu Ubeyde'yi göremeyecekti. Yezid İbni Ebu Süfyan ki Hazreti Muaviye'nin abisidir. Sahabe-i kiramın ileri gelenlerinden dev bir sahabiydi. Veba onu da önüne kattı götürdü. Muaz İbni Cebel gibi sahabinin gençlerinden dev bir insan.
Onu görenler derler ki, o içeriye girdiği zaman hatta sahabiden çoğu dahil tabi'in kıyam ederlerdi. Ayrı bir mesele. Bütün bu devleri o veba seli önüne kattı, kütük gibi sürükledi götürdü. Ömer son dakikada sevdiği, saydığı, kardeşim dediği ve demeyi kendisi için şeref saydığı bu insanları görmeden içi yana yana geriye dönüyordu. Dönüyordu ama Resul-i Ekrem dönün demişti.